Bilmek Gerek kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte çok basit görünen yedi zor bulmacayı çözeceğiz. Videoya geçmeden önce videoya like atıp abone olmayı unutmayın. Cinayet bulmacası. Restoran tuvaletinde bir kadın ölü bulundu. Kadının hesabı ödeyip ödemediği bir sırdır. Ama ne kadar önemli bu da tartışılır. Sizce katil kimdir? Katilin kim olduğunu bu resme bakarak bulabilir misiniz? on saniyeniz başladı. Evet, katil dört numaralı müşteridir. Katilin bıçağı eksiktir. Gömleğindeki yırtık ise kadının elindedir. Ve boynunda şüpheli bir kan lekesi var. dört numara diyenler cinayeti başarılı bir şekilde çözmüştür. altı numara küp bulmacası. Aslında basit bir soru. Resimde kaç tane küp var? Bir tahmin edin. Size biraz zaman tanıyorum. Evet, bu birazcık basit bir soru oldu. Alttaki üç tane blok gözükmüyor. Yani dokuz diyenler direkt doğru cevap verdi. beş numara aile problemi. Bu aile problemi bulmacasında bir baba ve oğlunun yaşları toplamı altmış altı eder. Babanın yaşı tersten okununca oğlunun yaşını gösterir. Peki yaşları sizce kaçtır? Biraz düşünün. Evet, bu sorunun üç cevabı var. Babası altmış, oğlu altı olabilir. Babası kırk iki, oğlu yirmi dört olabilir. Babası elli bir, oğlu on beş olabilir. üç cevabı da verdiyseniz size ayrı tebrik ederim. dört numara üçgen bulmacası. Ekranda dört üçgen ve rastgele yazılan birkaç sayı görüyorsunuz. Dikkatlice bakın ve çözmeye başlayın. Biraz zaman tanıyorum.
Dikkatlice bakarsanız ilk üçgende tekrar eden bir düzen görürsünüz. Üstteki sayı ile sondaki sayı çıkarılır ve ardından en sağdaki sayıyla çarpılır. Bu soruyu bu şekilde yapanları tebrik ederim ve bir sonraki soruya geçelim. üç numara Doğum günü bulmacası. Doğum günü partinize yedi kişi geldi ve yuvarlak doğum günü pastanızı sadece üç kesimle sekiz eşit parçaya bölmelisiniz. yedi dilim misafirlere, bir tanesi de kendinize yetecek şekilde kesmelisiniz. Düşünmeniz için birazcık zaman veriyorum. Cevap ise ilk önce pastayı iki eşit parçaya bölmelisiniz. Sonra dikey olarak dört dilime bölün. Üçüncü sefer ise enine kesin. Bu yöntemle dört dilimi sekiz parçaya çıkartır. Yapamadıysanız üzülmeyin. Çünkü bu diğerlerine göre daha zordu. Şimdi diğer bulmacaya geçelim. iki numara Bardak bulmacası. Önünüzde altı adet bardak var ve ilk üçü dolu, diğer üçü ise boş. Onları dolu boş, dolu boş, dolu boş sırasına nasıl dizersiniz? Bir şartımız var. Sadece tek bardağı yerinde oynatabilirsiniz. Evet, düşünmeniz için sizi bekliyorum. Basit düşünenler doğru düşündü. Sadece ikinci bardağı alıp beşinci bardağı doldurmanız yeterlidir. bir numara Ağaç dikme problemi. Evet, bu videonun en zor sorusu. Dikilecek on tane ağacımız var. Onları her sırada dört ağaç olacak şekilde beş sıra dikebilir misiniz? Yapmanız için sizi birazcık bekliyorum. Cevabı sadece bir yıldız çizerek bulabilirsiniz. Yıldız çizdiğiniz zaman üzerine dört tane ağaç olacak şekilde beş sıra ağaç dikebilirsiniz. Evet, bunu bulmak oldukça zor olmalı. Bulanları gerçekten tebrik ederim. Bugün sizlere çok basit görünen yedi zor bulmacayı derledik. Eleştirinizi yorumlarda belirtebilirsiniz. Bize destek olmak için kanala abone olmayı unutmayın. Ayrıca ekranda çıkan diğer ilginç videolarımıza gidebilirsiniz. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.